Arkadaşlar merhabalar. Yani bu videoyu şu yüzden çekmek istedim. Şimdi ben otomobilde ikinci elin düşmeyecek diyenlerdenim. Şimdi bazı YouTuber arkadaşlarımız da düşecek diyenlerden. Yani dün doların ani bir yukarı fırlamasıyla malum işte araba takip eden arkadaşlarımız da yani 2 aydır bana yapılan küfürleri şimdi gidip düşecek diyen arkadaşlara yapıyorlar. Arkadaşlar kesinlikle doğru değil. Ya bakın, herkes fikrini söylesin, fikrini açık etsin, fikirler kavga etsin, düşünceler kavga etsin ama öbür türlü bir kavga kesinlikle doğru değil. Yani yapmayalım bunu. Yani bana da ne küfürler edildi burada, ne hakaretler edildi. Ben düşmez dediğim için. Şimdi hemen dolar fırlayınca düşecek diyen arkadaşlarımızın da bugün oldukça canı sıkılmış. Yani bu doğru değil yani. Onu söyleyeyim. Kesinlikle doğru değil. Yani şu fikirlerimizi yani mümkünse yani kızdırabilirsin. Hani kardeşim düşecekti. Düşmedi. Hani tahminin tutmadı diyebilirsin. Ama kalkıp küfür, hakaret, yani insanlara böyle kişilik haklarına saldıracak bir şekilde yorum yapmak yani bana doğru gelmiyor. Bana yapıldığı için doğru gelmiyor. 2 aydır bana yapılıyor. Bugün hemen şartlar değişince şimdi bakıyorum aynı şeyler karşıt görüşlü arkadaşlarımıza yapıldı. Bana yakışan bunu söylemekti. Gerçekten canım sıkıldı yani. Bakıyorum o neler yapıyorlar, ne hakaretler, şimdi o tarafa döndü. Bu da doğru değil yani. Onu söyleyeyim. Yani fikirlerimizi özgürce yazalım ama fikir olarak yazalım. Ya arkadaşım ben sana katılmıyorum. Düşüncen doğru değil diyelim. Şimdi ben nasıl analizler yaptım? Otomobil sektörünün içinde olduğum için gördüm, biliyorum. Yani gerçekler böyle dedim. Düşmeyeceğini anlattım. Aynı arkadaş, başka türlü arkadaşlarımız da onlar da dedi ki ya kardeşim kendine göre analiz geliştirmiş. O da öyle düşünüyor demek ki. Düşer dedi. Yani herkes zaten şimdi ben düşmez deyince benim söylediğim hüküm değil. O arkadaş düşer derse onun söylediği de hüküm değil. O yüzden hani bizlerin analizlerini kanun hükmünde kararname gibi almayın hele yani. Biz yorum getiriyoruz. Hadi şöyle diyoruz. Şu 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 veriler var. Bu veriler değişmezse düşmez. O arkadaşımız da diyor ki düşerciler yani. Ya şöyle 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 olursa fiyatlar düşer. Hani herkes bir emek veriyor gerçekten hani. Hani bunu da söylemiş olayım yani. Evet eleştirelim. Ama eleştirimiz küfür, hakaret, kişilik haklarına saldırmak şeklinde olmasın. O yüzden bu konuya değinmek için bu videoyu çektim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.